Herkese merhaba arkadaşlar, bir videoma hoş geldiniz. Şu anda ben Türkiye'deyim. Sizlere Türkiye'den bu videoyu çekiyorum. Türkiye tatile geldim. 2 haftadır buradayım. Dönüşüme şu anda bir hafta var. Çok güzel bir tatil geçirdim. Hem ailemle hem kız arkadaşımla. Yani çok bayağı bir zaman geçirdim. Sizlere bahsetmek istediğim birkaç konu var. Biz ilk başta yani ben kız arkadaşımla Antalya'ya gittim. Yani nişanlım olur kendisi. Antalya'ya gittik. Antalya'da hemen hemen bir hafta kaldık. Daha sonra ben Ankara'ya döndüm. Kendisi de benim ailemi ziyaret etti. Neyse, yani Türkiye'deki gözlemlediğim şeyleri sizlere bahsetmek istiyorum. Birincisi, gerçekten hani burası çok pahalı olmuş. Hani nasıl desem sizlere, yani benim 4 yıl önceki gittiğim, 5 yıl önceki gittiğim Türkiye ile şimdiki Türkiye arasında dağlar kadar fark var. Onu söylemeliyim. Fiyat konusunda, alım gücü konusunda insanlar cidden çok mutsuz. Yani mesela Antalya'ya tatile gittiğimizde normalde turistik bir otel. Geçen sene mesela ben nişanlımla gittiğimde daha çok Rus turist vardı. Bu sene de aynı şekilde. Bu sene de birkaç Türk daha aynı bizim gibi Türk çift gördük. Şaşırdım ben normalde hani Türk çift olarak hani ya yurt dışından gelirler ya da hani çok nadir böyle Türkiye'de yaşayıp da böyle ultra lüks yani otele gitmeye gidenler yok yani. Her neyse. Böyle çalışmaya hani çalışanların yüzüne bakıyorum. Hani otelde çalışanlar çok iyi olan insanlar da var, kötü olan insanlar da var. Yani nasıl desem. Mesela turist bir şey istediği zaman onu çok seve seve yapıyor. Ama Türk bir çift gittiği zaman ya da Türk bir aile gittiği zaman hani garson sana şöyle bir kıskançlık gözüyle bakıyor. Hani ya bu nereden geliyor? Bu yurt dışından mı geliyor? Hani böyle Türkiye'de hani yurt dışından gelenden acayip bir düşmanlık böyle hani bir nasıl desem, yani biz diyoruz ya yurt dışında ırkçılık var mı diye. Asıl Türkiye'de var. Bunu hissettiriyorlar. İşte bu diyor hani parasıyla gelmiş burada hava atıyor. Halbuki hiç alakası yok. Yani medeni bir şekilde normal hani kazandığın parayla gidiyorsun, tatil yapmaya çalışıyorsun, yapıyorsun. Hani sana böyle şöyle gıcık gözle bakıyorlar, kıskanç gözle. İnsan toplum çok değişmiş. Mesela hiç kimse hiçbir şeyden memnun değil. Tamam anlıyorum illaki ekonomiden dolayı ya da alım gücü olsun. Düştüğü için benim burada benim de ailem yaşıyor. Bütün ailem benim hani yurt dışında değil. Ben kendim yurt dışındayım. İşte bir de buraya geldiğimde her sene insanların daha çok değiştiğini görüyorum.
Ya ben anlamıyorum mesela otel çalışanı Rus turiste iyi davranıyorsa yani aynı şekilde o otele gelen bütün misafirlere iyi davranmak zorunda. Çünkü şöyle oraya seni zorla orada çalıştırmıyorlar. Hani aynı şekilde beni de mesela Almanya'da orada beni zorla kimse çalıştırmıyor. Beğenmediğim bir iş varsa ya da orayı beğenmiyorsam orada ben çalışmak istemem ki çalışmam. Ama Türkiye'dekiler şöyle olmuş arkadaşlar. Siz bir şeyin hizmetinin karşılığını alıyorsunuz, onun parasını veriyorsunuz. Ama bu hizmeti veren insanlar size karşı böyle düşman gözüyle bakıyor. Ve hani bunu anlam veremiyorum. Yani cidden bunu anlam veremiyorum. Hani kendi içimizde kendimizi ayrıştırıyoruz. Hani sen yurt dışından geliyorsun, sen busun, sen şusun. Hani nasıl böyle oldu? Cidden hani anlam veremiyorum. Zaten yani bu beni çok sinirlendiriyor. Ya düşünsenize 40 yılına bir tatile geliyorsunuz ya da 6-7 ay bekliyorsunuz. Ben hiçbir siyasi ya da hiçbir partiyi destekleme konusunda hiçbir şey söylemiyorum. Zaten siyaseti sevmem. Herhangi bir otele gittiğinizde yani benim tipim kılığım hani böyle yurt dışından geliyormuş gibi değil de normal giyim ya da güzel giyim. Türkiye'de sağa sola baktığımda da güzel giyinen insanlar var. Onların da ellerinde iPhone telefonlar var. Ama ben onlara hani şöyle düşman gözüyle bakmıyorum. Ama siz böyle lüks bir yere gittiğinizde ya herhangi bir tatile gittiğinizde insanların size bakış açısı ya da ne bileyim böyle hani benim Türkçe aksanım var. Yani nasıl desem böyle hani Almanya'da doğmuş ya da Almanya'da nasıl desem Almanya'da uzun süre yaşayıp da aksanı olan insanlar var. Onlar gibi konuşmuyorum ya da araya Almanca kelimeler sıkıştırmıyorum. Buraya gelince normal Türkçe konuşuyorum. Ama burada anlamadım yani. Siz, yani burada şu an bunu konuşuyorum ve Türkiye aşırı pahalı olmuş arkadaşlar. Şu ana kadar otele 654 euro ödedim. Toplamda işte bir 24-25 milyar yapıyor. Sadece bir haftalı yani 5 gün. 5 gece 6 gündüz. O şekilde. Zaten her dışarı çıktığınızda yani çıktığımda bir yani nasıl desem 2 milyar 3 milyar rahat gidiyor. Yani ben anlamıyorum buradaki insanlar nasıl yaşıyor. Hani para dayanmıyor. Hani insanlara baktığımda da zaten çok gergin. Yani sinirli bir şekilde duruyor. Hani birine bir şey dediğinizde o insan patlayacak direkt. Ya da kavga çıkacak. O aşamaya geliyorsunuz. Şu ana kadar hiç yaşamadım ama yani mesela bir şey alıyorsunuz marketten. Gramajı çok böyle hani azaltmışlar. Poşet kocaman. Cips poşeti. Hava var bu kadar bomboş.
Yani bu böyle ne olacak ben çok merak ediyorum. Ondan sonra bir tane Total Gaz'a gittik biz. Dönüyoruz otobüsle Ankara'ya. Normal şu kadar Almanya'da satılan 1,5 mu 2 euroluk şey. Yani ne oluyor Euro ile Türk lirasına çarptığımızda toplasan 20-30 TL ya da 40 TL olsun hadi. Total Gaz'da baktım petrol Shell 100 TL yazıyor. Yani Türkiye'de fiyat algımı çok bir şekilde kaybetmiş durumdayım. Herkes kafasına göre fiyat veriyor. Yani mesela üstümdeki tişört. Bunu 500'e de bulabilirsiniz. Yan tarafa gittiğinizde 2000 TL, 1000 TL'ye de bulabilirsiniz. Yani ben Türkiye'ye geldiğimden itibaren artık hani o Türkiye'den ya da yurt dışından buraya gelenlerin eurosu bile artık çok şeyi fark ettirmiyor. Hani böyle nasıl desem hani o euro burada şey gibi olmuş ya bildiğiniz hani Türk lirası gibi olmuş. Tamam, çeviriyorsunuz 200 euroyu 300 euro 4 milyar 5 milyar. Zaten dışarıda yediğiniz bir yemek, iki yemek 1-1,5 oluyor. Hani bir günde zaten cebinizden 1-1,5 TL gidiyor. Yani ben buradaki insanları anlıyorum cidden. Hani asgari ücretle çalışanları ya da alım gücü olarak düşük olan insanları bu kadar gergin olmasını da anlıyorum. Çünkü adam bir ay affedersiniz değil yani bildiğiniz şey gibi çalışıyor yani adam dişinin yani çalışıyor. Ama dışarı çıktığında cebinden 2000 TL, 3000 TL kayboluyor. Ya da adam dışarıda bir şey yiyemiyor. Yani ilginç. Ben çok şaşırdım. Yani geçen sene geldiğimde daha farklıydı. Bu sene geldiğimde daha bir farklı ve daha pahalı. Yani ben bu pahalılık nereye kadar böyle gidecek? Hani ne olacak çok merak ediyorum. Yani söylenecek çok şey var ama söylemiyorum da. Ne diyelim? Umarım bir gün düzelir ve bu saçmalıklar, bu fiyat saçmalığı, insanları kazıklama devri biter ya da bir düzenleme gelir diye düşünüyorum umarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.